Beyond All Reason'dan herkese merhabalar. Bu sefer de sizlere takım oyununda uçak açılışını göstereceğim. 4v4 bir oyun açtım ama ben bunu 4v4 oyunlarda önermiyorum. Daha çok 6v6, 7v7, 8v8 gibi oyunlarda öneriyorum. Yine de göstermek amaçlı sizlere bu açılışı yapacağım şimdi. Uçak rolü de teknoloji rolü kadar önemli. Çünkü bütün hava sahasından siz sorumlusunuz. Birincil hedefiniz karşı tarafa saldırmak değil, takım arkadaşlarınızı korumak olmalı. O yüzden ilk başta haritaya şöyle bir bakıyorsunuz. Kim nerede, ne yapıyor? Onlara bir hava savunma sistemi kuracaksınız. Fighterlarınızla beraber. Ona yönelik oynuyorsunuz. Yine teknoloji rolü gibi başlıyoruz ama biz ona göre daha geç gelişeceğiz. Çünkü hem ekonomi hem de fighter basımını aynı anda yapmaya çalışacağız. Şimdi klasik başlangıç. 3 veya 4 max vereceklerdir size. Hemen onlar yapılsın. Max'lerimiz tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi hemen fighter basmaya başladım. Burası önemli. Biz teknoloji rolü oynamıyoruz. Bizim bir sorumluluğumuz var. O sorumluluk da hava sahasını korumak. O yüzden hemen fighter basıyoruz ki savunmaya başlayalım. Bir yandan da enerji yapıyoruz. Hava açılışlarında, hatta genel hava kuvvetlerinde enerji çok önemli. Çünkü neredeyse bütün üniteler çok fazla enerji istiyor. Haliyle biz teknoloji rolündeki arkadaştan bile daha fazla enerji üretiyoruz. Bu sayede hem ordu basıyoruz hem de teknolojik olarak ilerlemeye çalışıyoruz. Bir yandan da karşı tarafla rekabet ediyoruz. Oradaki air rolünde olan arkadaş da sizinle rekabette oluyor. Onun hava sahasından girip herkesi bombalamasını engelliyoruz. Arada yine hızlandıracağım. Evet, genel kurulumu yaptık. 3 tane construction turret'ımız var. Ana robotumuzla converter'ları yapıyoruz. Bir yandan fighter'ımızı basıyoruz. Bir yandan da enerjimizi üretmeye devam ediyoruz. Şu an bizim yapacağımız tek şey bu. Aynı zamanda da fighter uçakları takım arkadaşlarımızın önünde uçurtuyoruz. Yine commander'ımızı öldürdük ve onun metalini almaya çalışıyoruz. Yalnız şöyle bir fark var. Bu opsiyonel. Yani teknoloji rolündeki gibi mecburi bir şey değil. Ben yapmayı tercih ettim. Çünkü zaten yapay zeka ile oynadığım için hızlı gelişmek istedim ve commander'ımı öldürüp metalini alıyorum şu an. Fakat dediğim gibi her oyun yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü ne kadar commander oyunda ölürse o kadar yenilgiye yaklaşıyorsunuz. Metali aldık. Şimdi teknoloji 2'ye geçiyoruz. Aynı zamanda da fighterlarımızla savunma yapıyoruz. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Commander'ı öldürdükten sonra metal deponuz dolabilir. Bunun için önceden bir metal storage yapmak en mantıklısı. Böylece aldığınız metal boşa gitmemiş olur. Depo kapasitenizi arttırın yani. Şimdi teknoloji 2'ye geçiyoruz. Teknoloji 2'ye geçince hemen bir tane construction Aircraft yapıyoruz. Construction Aircraft'la da gidip hemen metal çıkarıcıları level 2 yapıyoruz. Fark etmeniz gereken şey şu. Olabildiğince çok az ara veriyorum fighter basmaya. Sürekli fighter basımı etkin. Bundan asla vazgeçmiyorum. Artık biraz daha construction turret yapmaya başlıyorum. Çünkü yavaştan enerji füzyon reaktörü yapmak istiyorum. Bir yandan da map'i kontrol ediyorum. Çünkü dediğim gibi bizim bir sorumluluğumuz var. Map'e de şöyle bir bakıyorum. Hava saldırısı geliyor mu gelmiyor mu? Bir yandan da aircraft antisi olan botlar geliyor. Onlara dikkat etmek gerekiyor tabi. Şöyle bir haritaya bakıyoruz. Kim nerede ne yapıyor? Ve biz hava savunmamızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Normalde şöyle bir şey var. Tek birdeyken size teknoloji rolündeki arkadaşınız bir tane Tech 2 Construction botu vermesi gerekiyor ki siz daha erkenden max'lerinizi level 2 yapın. Şu an AI öyle bir rol bilmediği için ben mecburen kendi imkanlarımla max'lerimi level 2 yapıyorum. Normalde ondan bir tanesi de gelmesi lazım. Size vermesi lazım ve siz de max'lerinizi level 2'ye çıkartmanız gerekiyor. Haliyle şu an biz normal multiplayer'a göre birazcık daha geç gelişiyoruz. Normalde daha erken bu seviyelere gelebiliriz. İyice gelişene kadar hiçbir şekilde ne bombardıman uçağı yapıyorum ne de başka bir şey yapıyorum. Sadece ve sadece fighter basıyorum. Şimdi teknoloji 2'ye geçtiğimiz için teknoloji 2'nin fighterlarından basmaya başlıyorum. Evet, füzyon reaktörümüzü de bitirdik. Daha rahatız artık. Güçlenmeye devam ediyoruz. İyice construction turretlarımızı arttırıyoruz. Şu an yoğun üretim zamanı. Hatta ben biraz az fighter bile yapmışım. Daha fazla olması gerekiyor. Yani bir şöyle 30 tane daha fazla olsa daha iyi olurmuş. Şimdi yapay zekada o kadar bir uçak fazlalığı yok. Ona bakıyorum ben. Tabi oyunun içinde bilmiyorsunuz bunu. Sadece bir bombardıman uçağı yapıyor. Ama multiplayer'da 8v8'lerde burası yine bende olduğu gibi fighter'larla dolu olur. Ve size ordu şeklinde gelirler. O yüzden hazırlıklı olmanız gerekiyor. Şimdi buralar biraz teknoloji rolüne benziyor. Artık gelişiyorsunuz. Füzyon reaktörü yapıyorsunuz vesaire. Construction turret'ları hala arttırmaya devam ediyorum. Bundan sonrası artık kalabalık hale gelmeye bakıyor. Aslında build hemen hemen kurulmuş gibi bir şey oldu şu an. Gerisinde ne var? İşte füzyon reaktörü yerine daha güçlü füzyon reaktörü yapıyorsunuz. Ondan sonra farklı yerlere farklı fabrikalar yapabilirsiniz. İsterseniz ekonomik olarak destek olabilirsiniz arkadaşlarınıza. Onun gibi şeyleri artık sizler tasarlayacaksınız. Evet, füzyon reaktörlerimiz yerinde, construction turretlarımız yerinde, üretim devam ediyor. Bir yandan da artık saldırmanın da vakti geldi. Şimdi şöyle bir oyunu yavaşlatalım. Gördüğünüz gibi fighter'lar karşı tarafı oyalıyor. Arkadan da bomber'lar geliyor. Bombardıman uçakları yani. Bunları bir yere çekiyorum şu şekilde ve onlarla beraber karışık olarak karşı tarafa ilerlemeye çalışıyorum.
Yine burada yavaşlatalım. Şimdi burada uçak savarları oyalıyorum. O anda da bomberlar geliyor ve kendilerine hedef alınmadığı için rahat rahat bombalayabiliyorlar. Bu sayede bombardıman uçaklarına alan tanımış oluyorum. Hava dominasyonu bu şekilde sağlanıyor ve bombalıyoruz. Düşmanı bezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, hava konusunu kapattığımızı düşünüyorum. Bu teknoloji rolünden biraz daha farklı oynanıyor gördüğünüz gibi ama zevklidir. Lakin gerçekten olaya hakim olmanız gerekiyor. Çünkü takımın beklentisi var sizden. Hem onları koruyacaksınız hem de zamanı geldiğinde karşı tarafı bezdirici şekilde domine etmeniz gerekiyor. Haliyle kolay bir rol değil ama bence iyice izleyerek, tekrar dinleyerek bu konuyu kapabilirsiniz. Teknoloji rolüne göre Air rolü biraz daha hareketli, birazcık daha zor ama gerekli özeni gösterdiğinizde kesinlikle bu olayı halledeceğinize inanıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın.